Görüşürüz.
Bas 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 bas.
<laughs> Niye bağırıyor?
Çok korktum.
Ödüm koptu.
Yaratık gelsin, mayına basalım. Canlı bomba.
Lan siktir git.
<laughs> Gel Selman, izle beni. Selman şahit ol.
Şahit ol!
Gel lan buraya pezevenk. Gel. Gel.
Ananı sik.
Gel lan.
Bana geldi amına.
İşte bu. İşte bu.
Ya abi.
İşte bu. <laughs>
Adam öldü mü?
Bir şey diyeyim mi? Sen kolda dur, ben sana kaldır diyeceğim, tamam mı? Binemezsin, tamam kaldıralım. Bekle dur söyleyeceğim.
Tamam tamam öyle yapalım.
Abi hadi kalkıyoruz, gel. Mehmet şimdi, Mehmet şimdi, Mehmet şimdi.
Niye lan? Lan dur bilmedim.
Abi.
Pata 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 Sikorsky abi.
<laughs> Lan arkama niye geçtin? <laughs> Gel gel.
Korkudan Yusuf'un gözünden ayrılmıyorum ama.
Abi
Lan sürekli gaz şey buluyor.
evet.
Lan hala. Yusuf korkuyorum.
Korkma gel. Tam altımızda taret var. Ananı yiyeyim. Mehmet mayın var, basma. Önümde bak. Ananı satayım Mehmet.
Ne oldu?
Sakin ol, sakin ol. Bir şey yok. Arkana bakma. Sakin ol. Tam bakabilirsin artık.
Ne vardı lan orada?
Hayatını kurtarmış olabilirim.
O ne lan? Yusuf. Yusuf. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Yeah, boy.
Ananı yiyeyim, ananı yiyeyim. Aa, çık.
Bay bay.
Sol biraz. Aynen. Bir daha sol. Sol, tam sol. Aynen. Dümdüz, dümdüz, dümdüz. Hiç bozma, dümdüz. Dümdüz, dümdüz. Hayır sağ. Abi bir şey geldi. Sol, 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 sol.
Lan çok iyi.
Evet.
Ama oyunun böyle birazcık donuyor gibi oluyor arada.
A, a, a.
Bir değişik. Ne oluyor? Amına, amına, koyarım. Amına.
Sons of Force'daki Kelvin gibi davranalım. Sen ışık sinyali vererek bizle konuş. <laughs> Mehmet, Mehmet nerede?
Ben ne bileyim abi.
Mehmet, içerisi çok karanlık. Yapış bana ya da önden git. Ya da feneri ver. <laughs> Hangisini tercih ediyorsan. <laughs>
Ben bir şey yapmadım. Ne oldu lan? Anlamadım.
Abi,
Abi ortadan yürüyebilir miyim?
abi şuradan ses geldi.
Nasıl bir ses?
Şuradan ses.
Şuradan mı?
Aynen oradan.
Sen git bir bak abi ya.
Lan ben yem miyim burada?
Abi çünkü daha ufaksın.
Sensin. Neden ben? Çünkü daha ufaksın.
<laughs>
<laughs>
<laughs> İmdat!
Konuş. İşte bu tam kliplikti abi. Alabilir. Abi Selman'ın bu bağırtı sesini duydun mu?
Bir şey diyeceğim Mehmet. Şunu cebine koy. Lan yaşıyor adam.
Aman.
<laughs>
<laughs> Lan öldü sandım. <laughs>
Lan niye bağırdın lan o zaman?
Ses de ben yaptıydım bu arada. Acil çıkışı buldum.
Oraya şey koyacağım. Çünkü ufaksın diyor ya. O videoyu koyacağım, bir de bunu koyacağım.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen?
Aa! Gel lan, gel lan, lan.
Kime artistlik yapıyorsun? Lan!
Gel lan, gel lan, gel lan. <laughs> Gel lan, yat lan yere, yat lan.
Öldü lan.
<laughs> Yatırdım abi sen bana. Hurdacı geldi, hurdacı, hurdacı, hurdacı.
Hurdacı geldi. Bakır eskileri, alüminyum eskileri alıyor. Hurdalar alıyor. Hurdacı geldi, hurdacı.
Patates 15 lira.
Ya.
Oğlum manyak mısınız siz?
<laughs> Allah tersi yere at.
<laughs>
Bu sanırım Selman öldü. <laughs>
Abi öldün mü lan?
Oğlum manyak mısınız siz?
Selman. Lan ölmüş. Oğlum nasıl ölmüş?
Abi yeşil bir alan.
Oğlum bende havada uçuyor şey Stranger Things.
Selman komik değil ama
Konuşsana, o mu çalıştırmış çabuk. Ona göre kaçacağım. Aşağı atlayacağım.
Selman sen misin? Asansör yukarı çağıran sen misin lan?
Az önce ne oldu?
Bir işte o Mehmet'i yiyen o. Lan asansör niye aşağı gitti?
Ananı satayım.
Bir şey diyeceğim.
Şaka yap. Bekle. Tamam.
Ne güldü lan öyle?
Oğlum o gülüş neydi?
Lan kaç! Aşağı atla.
Ananı satayım.
Hayır. Hayır. Selman yıldırım çarpıyor. Selman. Alsana abi şunları, ben alamıyorum. Buradayız. Mehmet şu dişi de alsan yerdeki, alabiliyor musun?
Doldu doldu doldu.
Doldu mu?
Yapma Volkan ya. Zaten öyle bir attı ki oyuncu yapma. Oyuncu değişikliği hakkımız da doldu. Oyuncu hakkı doldu. Doldu hocam, doldu. Yapma.
Doldu hoca, doldu. Doldu.
Ben alayım, nerede?
Mehmet.
Ananı.
Selman yukarı çıkmak istemezsin eminim.
Niye? Ne oldu?
Çıkma.
Bay bay.
Kaldır kaldır. Kaldır. Selman sat, kaldır.
Koy amına, sat gitsin. Sat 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 koy amına.
Kaldır kaldır, boş ver Selman'ı. Sat gitsin, sat sat sat. <laughs> Abi başım çok ağrıyor benim ya. Bu ne lan?
Abi. O ne lan?
<laughs>
<laughs> Abi bana öğret, ben yapayım. Neydi abi?
Geldi ya, geldi kaç. <laughs>
Neredesiniz oğlum siz?
Dışarı gel.
Sence erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Kızları.
<laughs> Bence de kesin kızları konuşuyorlardır.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Abi hiçbir şey oğlum lan, hiçbir şey yok.
Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Abi sen niye kaçtın?
Bir bak ya.